Herkese merhaba. Yeni doğan bebeklerin cildi bizim cildimize göre yaklaşık %30 daha ince ve su kaybına karşı 5 kat daha hassas yapıya sahiptir. Bu yüzden doğumdan sonraki ilk aylarda cilt bariyerini korumak bebeğin sağlıklı cilt gelişimi için oldukça önemlidir. Cilt bariyeri suyun ciltte tutulmasını sağlayan, mikroplara ve tahriş edici maddelere karşı koruma görevi üstlenen doğal bir kalkandır. Henüz gelişim dönemindeyken sabun, deterjan kalıntısı veya parfüm gibi maddeler bu dengeyi kolayca bozabilir. İşte bu noktada prebiyotik içerikli ürünler cildin doğal dengesini korumada en nazik yardımcılarımızdan biridir. Prebiyotikler cildin kendi faydalı bakterilerini besleyerek mikrobiyom dengesini destekler. Bu denge kızarıklık, kuruluk, pişik gibi sorunların önlenmesinde temel rol oynar. Bilimsel olarak da kanıtlanmıştır ki dengeli bir cilt mikrobiyomu cildin nem tutma kapasitesini arttırır, tahriş riskini azaltır ve cilt bariyerinin doğal onarımını destekler. Ben de bir ebe olarak ailelere her zaman şunu söylüyorum. Bebeğinizin cildini temizlerken sabun, parfüm, alkol içermeyen, cildin doğal mikrobiyomunu destekleyen ürünleri tercih edin. Benim bu dönemde favorilerim ise Le Natura'nın prebiyotik destekli bebek bakım ürünleri. Le Natura miseler temizleme suyu cildi nazikçe temizlerken cildin dengesini korur. Le Natura organik bebek şampuanı yumuşak köpüğüyle hem saç derisini hem cilt bariyerini destekler. Le Natura pişik kremi ise sarı kantaron, hodan yağı içeriğiyle tahriş olmuş bölgelerin yatışmasına yardımcı olur. Doğanın en saf içerikleriyle bebeğinizin cildini güçlendirmek ve korumak mümkün. Çünkü her dokunuş onun dünyasına bir iz bırakır.